Geldin, kendini tanıttın ve bir boş gülüş, yarım bakış mı diyeyim artık Fatih'ciğim? Sen orada bir alengirler çevirdin.
Evet Öykü Hanım, hakkını verin ne olur.
Bir şeyler oldu.
Ben orada tamamen ortamın enerjisi hani arkadaşlarla beraber sohbet makara halinde geldi.
Ben çok güldüm.
Öyle gelişti hani çok.
O kadar yalan ki.
Melisa'cığım öyle mi oldu? Bence koltuğun üstüne tünemiş, direkt sana bakıyordu.
Ha?
Değil mi? Göz göze gelmedi mi?
Evet öyleydi.
Değil mi?
Ama sinirleniyor.
Dansta zaten öğrendim.
Dans ederken öğrendim.
Evet.
Peki. Ama ilk girdiğinde hani dikkatini çekmek için bir takım bir şeyler yaptı mı?
Ciddi oluyor.
Samimi geldi.
Samimi geldi.
Hayır ya, öyle bir şey yok ya.
Daha öne çıktı değil mi? Peki. Sonra sen de Allah Allah ilgileniyor benimle herhalde dedin.
Öykü Hanım diye söyle, yemin ederim ben aptalım ya.
Sen de dans etmek istedin.
Evet.
Nasıldı? Dansta ne konuştunuz? Özel bir şeyden bahsetti mi?
Dansta ne konuştuk? Heyecanlıydı biraz.
Hı hı.
Heyecanlı mısın dedi.
Ben o
Hayır
Heyecanlı değildi
an Büşra'nın
dedi.
aslında.
Bir saniye müdahale etmeyelim.
vereceği tepkiyi...
Müdahale etmeyelim.
Ama sinirleniyor.
Titriyor muydu? Öyle bir şey var mıydı?
Ben onun burada ayaküstü, bunu değil de.
Vardı, tamam.
He.
Lütfen rahat rahat anlat. Hiç kimse sana bir şey diyemez yani.
Tam şey yapmaya çalışıyorum. Çok heyecanlı olduğum için yanlış bir şey konuşmak istemiyorum.
Teşekkür ederim, beni böyle bir aynı şey koydu.
Evet.
Konuştuğunu ve işte meçinin olduğunu söyledi.
Söyle, orada söyledi, tamam.
Sonra heyecanlı mısın dedim tekrardan. Evet, bu kadar çok bu kadar bir şey konuştuk.
Peki. Kırmızı Oda'ya gittin. Nasıl geçti Fatih'le?
Güzel geçti.
Güzel. Ne sordu, ne konuştu? Yani gayet açık mıydı tanımaya?
Evet. Yani konuşmamız gayet açıktı.
Yani tanıyabilirim
Her şey olabilir.
gibi açık bir durum vardı.
Evet. Yani genel benim aldığım şuydu.
Evet.
Az önce gördün dedi, adayım işte görüştüğümdü dedi, böyle oldu dedi.
Hı hı.
Burası böyle, herkes herkesle tanışabilir.
Hı hı.
Senlik de bir durum yok zaten. Bu tarz şeyler. Biraz kendinden bahsetti, biraz ben kendimden bahsettim.
Hı hı.
Süremiz bitti.
Peki. Büşra'cığım. Dansla Kırmızı Oda arasında sen varsın. Olaylar orada gelişti.
Evet Öykü Hanım. Ben ufak bir ziyaret yapmam gerekti. Seni tanımış oldum.
Evet.
İyi ki. Bilmiyorum yani. Ben zaten Fatih ile sabah bu konuyu konuştum. Bu hani yeni biri gelecek, ben sana şaka yapacağım muhabbeti Savaş açtı.
Savaş da söyledi, evet.
Ben de bunu yapmaması gerektiğini, benim çok sinirli olduğumu söyledim zaten. O da sağ olsun beni denemek istedi.
Ama sen bunun planlı olduğunu düşünüyorsun.
Planlı olduğunu düşünüyorum. Orada bu insanlar susup otururken Fatih burada gülümseyerek bir şekilde dikkat çekti. İstediğini de aldı.
Ya orada sadece ben soru sormadım.
Orada herkes
Herkes
Tamam
güldü ya bu arada.
güldü ve herkes soru sordu.
neyse, ben konuşuyorum ya.
Sen beni görmek istediğin için beni gördün.
Dur dur, konuşsun konuşsun söyleyeceğiz.
Ben seni keşke görmeseydim.
Hoşuma gitmedi. Ben de tepki verdim. Çok olduysa sizin adınıza bir yanlış bir şey yaptıysam kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, benlik hiçbir şey yok.
Ben çünkü çok sinirlendim ve bunu böyle olacağını da söylemiştim. Hani ben bu konuda hassasım. Dikkat edilmesini istiyorum. Kendimi kötü göstermek istemiyorum. Beni sına ama bu konuda sınama. Sen de kıskanç birini sevmiyorsan, ben çok kıskanç biriyim ya, beni bu konuda sınama yani. O senin nasıl güldüğünü, neye nasıl cevap verdiğini, 10 insanın içinden bu kız da seni gördüyse demek ki dikkat çekmek için bir şey yaptın. Belki o an dedin ki ya ne kadar ileri gidebilir ki bu Büşra? Ben bir deneyeyim dedin. Beni o hale getirdin ya, tebrik ediyorum.
Yok, böyle bir durum yok ya.
O an reddedemedim yani.
Sen de aa ne yapacağım şimdi?
Direkt ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Zaten yukarıdan geldiği için dans olayı öyle oldu.
Tamam, bunlar benim...
Arada sıcak bir dans yoktu
Zorunlu hissetti.
Benden ona karşı bir yönelim olmadı yani Öykü Hanım.
Büşra.
Sıcak bir dans yoktu bu arada.
Arada sıcak bir dans
Sıcak bir dans da yoktu
Yani
olmadı yani.
yani.
Sadece bir kişi zaten hani kaçmış gibi
Fatih havaya bakıyor, sağa bakıyor.
Tamam, çağırmamasını sağlatacak bir şey yapabilirdi.
oldu.
Yapmadı. Kimse kimseyi zorla hiçbir yere çağıramaz ya.
Büşra sen de ama çok fevri davrandın.
Ben fevri bir insanım ya. Ben kıskanç mıyım?
Biraz sakin olup onu dinleyebilirdin.
Ben değişmiyorum. Ben böyleyim. Benim yanımdaki insan benimle...
Hemen tavrını koydun gitti, çiçekleri attın mesela bir anda.
Ben çiçekleri dolaba attım. Çöpe atmadım. Sizi ilgilendirmez.
Fatih de bana gülüyordu bu arada dans ederken, yanlış
Hani bir kendini anlat.